Kültür ve tarih şehrimizde, kültür evinde sizler için aslında sofra kültürünün önemli mihenk taşlarından birini anlatacağım. Olmazsa olmazlarından bu coğrafyanın. Ben çok seviyorum. Kapalı lahmacun gibi düşünün ama içinde kişniş falan var. Baharatları farklı, lezzet katan çok önemli faktörler var. Kim anlatıyor? Kıymet Hanım geldi. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim Kıymet. Onsuz bir sofra eksik gibi sanki.
Evet.
Ee, yapılışı da çok kolay değil mi?
Kolay.
Hamur mayalı mı?
Maya- mayasız.
on beş dakika, yirmi dakika sadece dinlendiriyoruz.
Evet, dinlendi. Hı hı.
Soğan var. Malzemeler nelerdir Kıymet?
Ee, Dana kıymamız var, maydanozumuz var, e, baharatlarımız var.
Evet.
Kişniş, tuz, karabiber, pul biber, bir de e, soğanımız var.
Sırasıyla neler yapacaksın?
Önce dana kıymamızı kavuracağız biraz.
Sonra?
Sonra soğanlarımızı ekleyeceğiz.
Evet.
Ondan sonra da ilave olarak maydanozumuzu, baharatlarımızı falan ekleyeceğiz.
Önce içini hazırlayacağız. Soğuyacak mı o?
Evet, biraz soğuyacak. Ee, Biz de hamurumuzu o sırada açacağız.
Yufkalarımızı da otuz santim kadar açacağız. Yarım daire olacak değil mi bu?
Evet.
Şey, gözleme gibi.
Üçgen olarak.
Üçgen mi?
Hı hı.
Ha, üçgen olacak.
Evet.
Tamam o zaman. O aşamaya kadar şu içini kavuralım. Nasıl yaptığını görelim Kıymet'in. Kıymet Hanım içini hazırladı şam böreğin. Ben soğuttum bir güzel efendim. Havada biraz serince, hızlı oldu. İstersek yağda kızartıyoruz. Dilersek sadece kuru tavada pişirip kenarlarını çatal yardımıyla yapıştırıp pişiriyoruz. Kat kat diziyoruz ki Turgay onları tatsın. Evet, birazdan masada çok güzel yemeklerle bu güzel konağımızın avlusunda buluşuyoruz. Ayrılmayın.